Dostlar, yeni bir E U dört videosuna daha hoş geldiniz ve evet, sonunda pes ediyorum. Herkesin beklediği, birkaç video öncesinde de konuştuğumuz Horde'ları sonunda oynayacağız. Geçen attığım Erdebil videosunun altına da aynı şekilde ve diğer videoların da altına yorum olarak çok fazla Horde'larla oynamamı istediniz. Onun dışında dostlar, birçoğunuz da aynı şekilde Oirat'ta başlayıp Yuan kur, ondan sonra Moğol İmparatorluğunu kur dediniz. Ama bugün yapacağımız şey size Great Horde'la başlayıp en kısa zamanda nasıl Golden Horde'a, yani Altın Ordu'ya dönüşebileceğimizi göstermek istiyorum. Tabii ki de ilk öncelikle estate'lerimizi halletmemiz gerekiyor ama estate'ler dediğime bakmayın. <laughs> Çünkü sadece bir tane estate'imiz var. Dostlar, burada vereceğiniz privilege'lar şu şekilde olacak. Bir kere Greater Autonomy for Chieftains vereceksiniz. Larger Tribal Horse. Ardından bir de Tribal Land Rights'ı vereceksiniz. Bir kere Summon the Diet yapacaksınız. Sizin için en kolay olanı değil, tek bir estate'iniz var zaten söylediğim gibi ve bu estate'i de aynı şekilde alacağız. Bir kere de Sale of Titles'ımı yapacağız. Ardından bir tane de Seize Land'imizi atmış durumdayız. Tabii ki de dostlar, burada rival'larımıza da bakacağız aynı şekilde. Kırım, Kazan ve Gazi Kumuk biz rival olarak seçmiş. Önümüzdeki ayın on birine kadar biz herhangi bir şekilde burada rival seçmeyeceğiz. Çünkü rival seçersek seçtiğimiz rival'ların birbiriyle ittifak olma ihtimali artıyor. Onun dışında bir yandan da burada advisor'larıma bakmak istiyorum. Morale of Armies varmış, bunu alabilirim. Diplomatic Reputation aynı şekilde alacağım ve burada bir de Osmanlı ile Royal Marriage atabiliyor muyum? Atıyorum. Onun dışında dostlar, genel olarak ittifak almasanız daha iyi olur ama illaki ittifak almak istiyorsanız sizin için burada optimal ittifak partneri Özbek olacaktır. Zaten Özbek'te de ittifak olduk. Onun dışında her videoda olduğu gibi de tabii ki de bir tane free company'mizi tutacağız. Ama tutmadan önce profesyonelliğiniz var mı diye kontrol etmenizde fayda var. Gördüğünüz gibi benim burada herhangi bir profesyonelliğim yok. O yüzden direkt olarak free company'mi burada bastım ve ordularımı da aynı şekilde ikisini birden Lower Don'a doğru getireceğim. İlk hedefimiz ya burada Ryazan olacak ya da Kırım. Aldıkları ittifaklıklara göre hedefimizi belirleyeceğiz ve sonrasında da devam edeceğiz. O yüzden burada artık oyunu biraz ilerleteceğim. Önümüzdeki ayın on birinde de ilk savaşımızı açmış olacağız. Ek olarak dostlar, burada liderinizi de aynı şekilde general olarak atamanız gerekiyor. Çünkü kendisi bayağı kötü. Heir'imiz de aynı şekilde kötü. Umalım ki ikisi de bir an önce ölsün ve bizim yeni bir hükümdar alma olasılığımız da artsın. Eğer ki dostlar burada hükümdarınız, heir'iniz on beş yaşından önce ölürse direkt olarak bir event tetikleniyor ve yeni bir hükümdar alıyorsunuz. Umalım ki biz bu eventi alabileceğiz. Yani bizim burada heir'imiz ölecek. Herhangi bir şekilde bunu disinherit etmeyeceksiniz. Çünkü elli prestij gidecek ve oyun başında bize prestij gerekli. Çünkü Morale of Armies veriyor bize. Ek olarak dostlar, bir yandan da burada Osmanlı ile de ilişkimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Ve Kırım burada maalesef ki Nogay'a ittifak aldı. Ama kesinlikle korkmayın. Burada Ryazan bizim hedefimiz olacaktır. Tribal Conquest'ı açacaksınız burada savaş hedefinizi ve direkt olarak da Ryazan'a doğru koşalım abi. Ve bir an önce savaşımı bitirmek istiyorum. Şuradaki ordumla da Tula'ya vuracağım. Bu ordum burada kalabilir. Hatta ikiye böleyim. Diğer yarısını da aynı şekilde Yelets'e doğru göndereyim. Kalelerimizi hemen hızlı bir şekilde kuşatacağız ve sonrasında da keyfimize bakacağız. Ek olarak dostlar burada artık ordu bakımlarınızı da aynı şekilde kapatabilirsiniz. Litvanya'da Polonya ile Personal Union'a düştü. Artık burada tek yapacağımız şey kuşatmaların ne kadar hızlı biteceğine göre değişir. Çünkü sonrasında Odayev'e saldıracağız. Ama Odayev'e saldırmak için bizim burada bir sınırımız olması gerekiyor. Burada ordu bakımımı açacağım ve sonrasında hemen Odayev'e de saldırmış olacağız dostlar. Hortlarla oynarken de yapılan en büyük hatalardan biri, yeni oyuncular için konuşuyorum. Piyade basmamanız gerekiyor dostlar. Burada basabildiğiniz kadar atlı basacaksınız. Çünkü bizim Horde olarak düz alanda ve süvarilerimizde şok hasarı bonusumuz var. Artı yüzde yirmi beş. Bunu da aynı şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ek olarak dostlar burada bir de Novgorod'da da aynı şekilde ilişkimi geliştireceğim. Çünkü kendisi bizim Moskova karşısındaki en büyük ittifakımız. Ve Ryazan kuşatması iki yıl sonra bitti. Hele şükür ki. Direkt olarak bütün topraklarını alacağım. Ve ek olarak dostlar burada feodalizm bizde embrace'lenmiş olarak başlamıyor Horde olduğumuz için. Ama burada feodalizmi embrace'leyebiliyorsanız dahi embrace'lemeyin. Bunun nedeni military power'ı bin beş yüz military power'a kadar biriktirebiliyoruz. Ek olarak bir de biz Horde olduğumuz için dostlar bu toprakları raise yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi raise yapacağız. Genel olarak bütün core yapma maliyetlerini de düşürmüş olduk böylelikle. Şimdi ise burada Odayev'e saldıracağım ama burada Novgorod gelecektir. O yüzden saldırmayalım. Bu arada Osmanlı'yla da ittifak olabiliyorsak olmaya çalışalım ki olabiliyormuşuz. Gayet güzel. Böylelikle de kendimizi garantiye almış olduk. Şimdi ise yapacağımız şey burada direkt olarak Kırım'la savaşa tutuşacağız. Kırım'ı düşman olarak seçeceğim. Aynı şekilde Nogay'ı da seçeceğim burada. Nogay'ın da ittifaklarına bakmak istiyorum ve kendisi Özbek'te ittifak olmuş durumda. Kırım'a savaşımı açacağım. Söylediğim gibi sizlere obligate etmeyeceğiz herhangi bir şekilde. Çünkü o zaman Nogay'ın yanında Özbek ve Acem de gelecektir. Burada ele geçirebileceğiniz en kolay toprak için savaşınızı açacaksınız. Burada bir tane de general atacağım. Gayet güzel. Kendisinin bir de siege pipi var ve direkt olarak gidip burada yapabiliyorsam Kırım'ın ordularını stack wipe'lamaya çalışacağım dostlar. Ama gördüğünüz gibi burada Kırım kaçmış durumda. Aa, kaçmamış. Gayet güzel. Şu şekilde dostlar biraz ordularımı böleceğim. Ardından aynı şekilde Tin'i de kuşatmak istiyorum ki oradan da savaş skoru kazanmaya devam edebilelim. Gördüğünüz gibi Kırım bize burada saldırdı. Sizlere söylediğim gibi. Şuraya şu generalimizi atayalım. Gayet güzel. Yetiştik. Kırım acaba nereye çekiliyor onu bilmiyorum. Şuraya bir tane de general daha basacağım. Gayet güzel. Burada dostlar direkt olarak Kırım'a döneceğim ve orasının da kuşatmasına devam edeceğim. Hatta direkt olarak şurasının duvarları kırıldığı için buraya saldıracağım.
Gayet güzel. Kırım kuşatması burada bitti. Mümkünse bir de Kırım'ın ordusunu burada stack wipe'lamak istiyorum. Şu ordum ilk önce girecektir. Ki stack wipe oldu mu? Oldu. Burada maalesef ki Nogay'ın ordusunu stack wipe'layamadık ama bizim için önemli değil. Nogay'ın da topraklarına Carpet Siege uygulamaya başlayacağız. Evet, Nogay'ı alabiliyoruz. Ek olarak kendisinin full parasını alacağız. Üstüne bir de ittifaklarını da bozduracağız dostlar. Burada Nogay Free Company'yi çıkarmış. Herhalde Nogay benim videolarımı çok izliyor. Bizim burada süvari avantajımız olacağı için çok rahat bir şekilde yeneceğiz diyecektim ki zaten kendisi de aynı şekilde direkt olarak stack wipe yedi. Ek olarak Sarajevo kuşatması bittikten sonra da zaten yani paralı asker ordumuzla da bu kuşatılan topraklarımızı geri kuşatabiliriz. Bu arada Nogay kuşatması beklediğimden çok daha uzun sürüyor. Yani direkt olarak bütün kuşatmalar uzun sürüyor. Sizlere de söylediğim gibi şu iki toprak. Bu iki toprağı alabilirsek çok kolay bir şekilde de Golden Horde'u kurabileceğiz en yakın zamanda. Ek olarak dostlar burada artık Diplomatic Reputation Advisor'ıma gerek kalmadığı için de kovacağım. Burada tabii ki de Nogay'la ayrı bir barış anlaşması yapmamız gerekiyor ki dostlar. Kendisiyle de on beş yıllık değil de daha kısa süreli bir anlaşma yapmış olalım. Gayet güzel. Nogay kuşatması da burada bitti. Fazla kale tutmamaya çalışın Horde'larla oynarken. Hatta saldırmamıza gerek var mı? Saldırmamıza gerek dahi yok. Direkt olarak barış anlaşmasını şöyle yapalım. Ardından ordularımızı şöyle çekelim ve sonrasında da Kırım'ı da komple bir şekilde aneksleyeceğiz tabii ki de. Full parasını da alacağım ve gördüğünüz gibi dostlar Power Projection'ımız da ellinin üstüne çıktı. Buradaki Kırım'daki kaleyi şu anlık tutacağım. Çok kısa sürede bir isyan yiyeceğiz. Bu isyan yediğimizde ise mümkünse Kırım'daki isyancılar burayı kuşatarak zaman kaybetsin. Bu arada Concentrate Development da yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Özbek'le on tane favor'ım da birikmiş durumda. Bu arada çektiğimiz borçları da ödeyebiliriz ki zaten bir tane borcumuz vardı. Bütün ordularımızı şurada toparlayalım ve sonrasında da Kazan'a savaş açacağız. Tabii ki de kontrol etmek istediğim bir diğer şey de şu. Kazan'dan almamız gereken sadece bir tane toprak var ama burada Başkirt'i de almanız gerekiyor çünkü burası bir altın madeni abi. Ve o aldığımız altın madeni sayesinde de en azından oyunun ilk safhalarında mümkün olduğunca biz ekonomimizi rahatlatmış olacağız. Bakacağım ne kadar attım var. Gerekirse daha da fazla atlı basacağım dostlar. dört tane daha atlı basmamız bizim yararımıza olacak. Savaşımızı açacağız. Hatta beklememize dahi gerek olmayabilir. Bir yandan da otonomimizi düşürebiliyorsak otonomilerimizi de düşürelim aynı şekilde ki düşürebiliyormuşuz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi K'lık bir ordu isteğimiz burada hazır. sekiz tane atlımız var. iki tane daha basmamız gerekecek. Kazan'a burada direkt olarak savaşımızı açalım. Bulabiliyorsam direkt olarak Kazan'ın ordularını bulacağım ve onları yok etmeye çalışacağım. Kazan'ın on iki K'lık ordusu buradaymış. Umalım ki bu stack wipe olacaktır. Oo süper. Vay be. Ben bile açıkçası onun stack wipe olmasını beklemiyordum. Güzel, Kazan bu arada cracklendi. Yani e, duvarları kırıldı. Bakalım sevgili Üzbek burada askeri geçiş izni vermiş mi? Vermemiş ama Transoxiana vermiş burada zaten geçiş iznini. Umalım ki biz burada bir an önce bu toprakları kuşatabiliriz. Bir diğer size söylemek istediğim şey de şu. Yeni oyuncuların yaptığı diğer hatalardan biri de savaşarak savaşları kazanmak, yani muharebe yaparak savaşları kazanmak. Dostlar burada sizin savaş hedefiniz neyse Onu yapmak zorundasınız. Yani örnek veriyorum, burada Great Horde Conquest of Kazan diyor ve bizim şu anda savaş hedefimiz gördüğünüz gibi Penza'yı açtık. Yani burada Penza'yı elimizde tuttuğumuz sürece bizim burada Ticking War Score denilen olay gerçekleşecek. Olabildiğince fazla burada savaş skoru da kazanmış olacağız. Yani illaki muharebe yaparak savaşları kazanmaya çalışmanıza gerek yok. Bu arada gördüğünüz gibi Kazan burada Kek'e doğru ilerliyor. Güzel, burada Kazan kuşatması da bitti. Kazan'ın kilitlenmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi Movement Locked. Kazan'ın ordusuna saldıracağım. Büyük ihtimal bu da aynı şekilde stack wipe olacaktır. Oldu mu bakalım? Olmadı. Burası da aynı şekilde Movement Locked'lu. Şurada bir Shift Consolidate'imizi atalım. Tamam, bu stack wipe oldu. Gidelim abi şimdi bir an önce Kazan'ın topraklarını kuşatmaya devam edelim. Bu arada dostlar burada Military Teknoloji dördümüzü de alacağız aynı şekilde. Evet, biraz fazla pahalı, farkındayım. Military Teknoloji dört bizim savaşları kaybeden taraf mı yoksa kazanan taraf mı olmamıza belirleyecek olan faktör. Her zaman sizlere söylediğim gibi early dönemde aldığınız Military Teknoloji dört düşmanlarınızdan veyahut rakiplerinizden önce gideceğim aynı şekilde burada Çağatay'ın da ordusuna saldıracağım. Burada büyük ihtimalle de zaten savaşı kazanacağız. Hatta stack wipe oldu abi. Kazan'ın geride kalan dört K'lık ordusunu da aynı şekilde stack wipe'layalım. Gayet güzel ve gördüğünüz gibi kendisinin hiç ordusu kalmadı. Bu arada dostlar Kazan'dan böyle bir anlaşmayla toprak alacağım. Bunun sebebi de şu. Mümkünse Nogay burada gidip Kazan'a savaş açarsa Nogay büyük ihtimalle buraları aneksleyecektir. Biz de bu savaştan sonra zaten Özbek'te olan ittifaklığımızı bozacağız. Ama ondan öncesinde isterseniz Moskovi Savaşı'nı da yapabiliriz. Ki Moskovi Savaşı diğer savaşlardan çok daha zorlayıcı olacaktır. Borç çekebilirsiniz, yani borç alabilirsiniz. Bu sizin için çok da bir önem arz etmiyor. Korkmayın o kadar borç almaktan. Ufaktan Moskovi Savaşı'na da hazırlanmaya başlayalım. Şurada Kazan'daki artık Spy Network'ümü geri çekeceğim dostlar, çünkü ihtiyacım kalmadı. Bu arada Kazan bir yerden beş K'lık daha ordu çıkarmış. Hiçbir fikrim yok nereden çıkardığına dair. Buraya gidene kadar zaten bir ay geçecektir ve ordu moralimiz de aynı şekilde yenilenecektir. Gayet güzel. Kazan'ın bir ordusunu da yok ettik. Kazan yakında zaten White Flag verecektir. Yani komple bir şekilde teslim olacaktır. Biz de aynı şekilde istediğimiz anlaşmayı ona dayatacağız ve ihtiyacımız olan toprakları alacağız. Şurada bir ay geçtikten sonra Çağatay'a saldıracağım dostlar. Hatta şu ordularım şöyle gelsin. Şurada bekleyebilirim. Diğer ordumu bekleyeceğim yani. Ve sonrasında saldıralım Çağatay'a da aynı şekilde. Stack wipe olur mu? Oldu. Burada bir yandan da Moskova'ya da bir tane Build Spy Network'ümü atacağım. Ve savaştan sonra da aynı şekilde otonomilerimizi düşüreceğiz. Evet, Çağatay burada yeni ordu çıkartıp çıkartıp bana gönderiyor. Bu arada dostlar ilk Government Reform olarak da Horde'larla oynarken, yani göçebelerle oynarken Martial Society'yi alacaksınız ki Manpower havuzunuz da genişlemiş olsun. Burada büyük ihtimalle de birkaç ay sonra da zaten Kazan komple bir şekilde pes etmiş olacaktır. Ki gördüğünüz gibi de ay sonunda, yani bir tık geçtikten sonra da kendisi pes etti. Direkt olarak sentiment diyelim ve ihtiyacımız olan toprakları da almış olduk böylelikle. Hemen raise'imizi atalım. Bu arada dostlar kesinlikle Beşkir'de, yani Başkir'de veya Beşkir'de fark etmez, raise atmayın. Çünkü burada altın madeni var. Hatta biz burayı mümkün olduğunca erken bir zamanda on base production'a kadar geliştireceğiz. Ve sizlere de söylediğim gibi otonomilerimi burada düşüreceğim. Ve sonrasında biraz oturup bekleyeceğiz. Burada dostlar iki tane daha süvarimi basacağım. Ve o süvarilerimin çıkmasını bekleyeceğim. Evet, Moskova da zaten burada Kazan'a savaş ilan etti. Dostlar burada ordu bakımımı fullleyeceğim. Biraz para kaybedeceğiz ama önemli değil. Ek olarak dostlar bir de Guaranteed Leadership of Host vereceğim ki burada daha ucuza general basabileyim. Çağatay'a askeri geçiş iznim vereceğim. Bunun sebebi de şu. Çünkü kendileri ne kadar Moskova ile savaşırsa Moskova o kadar yıpranacaktır. Umalım ki burada ellerinden geldiğince Moskova'yı yıpratsınlar ve biz de kolay olanı yapıp istediğimiz toprakları alalım ve çıkalım sonrasında. Gördüğünüz gibi zaten kendisi de katılır durumda. Burada artık direkt olarak savaşımızı açalım. Tribal Conquest ile açacağım dostlar. Çünkü bu savaş sebebi ne kadar fazla savaş kazanırsanız o kadar fazla sizlere savaş skoru veriyor. Ve mümkünse şurada steplerde de Rusların ordularına saldırmaya çalışacağım. Örnek vermek gerekirse burası Woods. Burada saldırmamam gerekiyor demek. Şurası step. Burada saldırabiliriz. Direkt olarak bir yandan da ordularımızla da kuşatmaya başlayalım. Burada dostlar zaten sizlere de söylediğim gibi Build Spy Network'ümüzü atıyorduk. Burada direkt olarak gidip Moskova'nın da topraklarını kuşatalım. Bir yandan da dostlar burada artık Administrative Power'ıma odaklanmak istiyorum. Şu ordumdaki Allow Attach'imi de açacağım ki bakarsınız belki Özbek gelip burada bizim ordularımızla birleşmek ister. Mümkün olduğunca dostlar gördüğünüz gibi burada woods'lardan, yani ormanlardan, düzlük olmayan arazilerden uzak durmaya çalışıyorum. Burada biraz geçiş penaltısı yiyeceğiz ama büyük ihtimalle herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Ki gördüğünüz gibi de çıkmadı zaten. Direkt hemen Moskova'ya doğru geri dönelim. Böyle zor savaşları dostlar mümkün olduğunca küçük ordu steklerini avlayarak yenersiniz. Sizlere hep söylüyorum zaten bunu. Ki Moskova kuşatması da aynen bitti. Şurada bir shift consolidate'imizi yapalım. Buraya da aynı şekilde. Şuraya saldırmak istemiyorum açıkçası. Onun yerine direkt olarak gidip Yaroslav'ı kuşatabiliriz. Hatta şu ordumuz direkt olarak Nizhny Novgorod'a yürüsün. Biz de diğer ordularımızla mümkün olduğunca Moskova'nın topraklarını kuşatalım. Şuradaki orduları da yenmeye çalışacağım. Şurası dostlar dağ kalesi olduğu için herhangi bir şekilde buraya bulaşmayacağım. Laubali herifler gelip bizim kuşattığımız Moskova'yı kuşatmaya çalışıyorlar. Tabii ki de buna müsaade edeceğiz mi? Etmeyeceğiz. Crossing penaltı yemeyelim ama her halükarda yiyeceğiz galiba. Ha, güzel. on bir K'lık burada Adamların ordusunu yendik. Direkt olarak gideceğim dostlar. Burada Mozask'ı da kuşatmaya çalışacağım. Ama kontrol etmeniz gereken ve ve dahası dikkat etmeniz gereken olay şu. Paralı asker ordunuzu kesinlikle yalnız bırakmayacaksınız. Bir yandan da Rostov'u da kuşatalım. Şuradaki kale düşmeden şuraya bir saldırmak istiyorum. Ki şuradaki isyancıları da öldürelim. Ve ordularımı geri paralı asker ordumun yanına çekiyorum. Bir yandan da şu toprakları da kuşatabiliriz. Evet, maalesef ki burada Heir'im öldü ama yeni gelen Heir'im de zaten üç dört üç. Güzel, hele şükür ki Nizhny Novgorod kuşatması da bitti. Moskova'yı burada düşürtmememiz gerekiyor. Geri kalan yerleri de kuşatmaya başlayabiliriz. Tamam, Nizhny Novgorod kuşatmasını da kaldırdı zaten. Şurada büyük olan ordumu da aynı şekilde Rostov'a doğru göndereceğim ki o bir yandan da orayı da kuşatabileyim. <laughs> Özbek de bizim bayağı bir isyancılarımızı öldürmüş. Burada Rostov kuşatması bitti. Şurada Yaroslav'ı da aynı şekilde kuşatmaya başlayalım dostlar. Güzel, Mozas kuşatması da bitti burada. Bir yandan da buraları da aynı şekilde kuşatmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca burada ordularımı birbirine yakın tutuyorum ki herhangi bir sıkıntı çıktığında zortlamayayım abi. Zortlamamanız sizin için çok önemli burada. Tamamdır. Burada Adopt the Title of Mia Khalifa'yı alabiliriz. Bakalım Yaroslav kuşatması büyük ihtimal Kazan kuşatmasından önce bitecektir zaten. Tamamdır. Yaroslav kuşatması da bitti dostlar burada. Alabildiğim kadar parasını da alacağım. Sentiment diyorum. Şu Moskova'yı da bir yakıp yıkalım. Üzbek'te olan ittifaklığımızı bozalım. Ek olarak Free Company'min artık burada bir manpower kalmadığı için kendisini de kovacağım. Kışt ulan kışt yapıyorum kendisine. Artık tek yapmamız gereken şey Özbek'te olan barışımız bittikten sonra kendisine saldırmak olacak. Başkirt'teki altın madenimizi de geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz tabii ki de. Encourage Development koymayı unuttum. Siz böyle yapmayın. Bir tane Sale of Titles yapacağım. Bir tane de Seize Land'imize atalım, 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 atalım. Tamam, herhangi bir şekilde borcumuz yok. Ve Özbek'te olan barışımız da bittikten sonra zaten kendisine aynı şekilde saldıracağız. Özbek'in şu anda dokuz K'lık bir <laughs> ordusu var. <laughs> Adam bize yardım etmekten mahvolmuş. <laughs> Kazan'daki kalemi de aynı şekilde kırabilirim ama biraz beklememde açıkçası fayda var. Bir tane de Özbek'e tabii ki de Build Spy Network'ümüzü atalım. Bir tane de Nogay'a atalım. O güzel, beş şoklu general geldi. Aslında şu anda Novgorod'dan Collect from Trade yapmak Kiev yerine çok daha iyi olacaktır. Feodalizmi kabul etmem benim yararıma olacaktır. Ki bir yandan da Administrative Teknoloji dördümüzü araştıralım dostlar. Eyvah eyvah, borç alıyoruz. Abi korkmayın borç almaktan. Korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Borç yiğidin kamçısıdır. Özbek Oyrat'a da savaş açmış. Umalım ki Özbek burada Oyrat'a karşı kazanır. Gayet güzel. Barışımız bitti. Bir ay sonrasında Özbek'e de savaşımızı açacağız dostlar. Özbek'ten de almamız gereken topraklar için savaşımızı açacağız. Burada Biapas katılıyor, Acem katılmıyor. O yüzden Nogay'ı da aynı şekilde Cobligate ediyorum. Ve Iglino için savaşımı açıyorum. Aa, Nogay'ın ordusu burada mı?
Direkt olarak stack wipe'layalım o halde. Şu iki toprağı aynı şekilde oturalım. Çimgitura'ya da aynı şekilde bir dokuz K'lık orduyu yollayacağım. Tabii ki de mümkünse burada Oyrat'a da bir kolumuzu uzatmak istiyorum. Çimgitura kuşatması da bitti aynı şekilde. Noga ile burada anlaşma yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Sentiment diyelim. En azından topraklarımızı da birleştirmiş oluruz. E, tamam. O zaman savaşı daha da uzatmaya gerek yok. Şu şekilde anlaşmamızı yapalım. Çimgitura Kıpçak. Tekrardan kontrol edelim. Bir yanlışlık olmasın. Bir sınır yapamadık abi Oyrat'la. Çünkü Oyrat büyük ihtimal kendisi de bana zaten sınır olmaya çalışmayacaktır. Burada düşman olarak seçebileceğim kim kaldı? Timur mu kaldı? Tamam, Timur'u seçelim o halde. Bir de burada dostlar Gazi Kumuk'a da aynı şekilde savaşımı açacağım. Burada mümkünse şu anda Gazi Kum diğer devletlerle de savaşta. O yüzden direkt olarak toprakların üstüne oturacağım. Umalım ki Oyrat burada bize sınır komşusu olsun. Ki kendisine de aynı şekilde saldırıp aneksleyebilelim. Ki Gazi Kumuk'un şu Lakia'daki kalesi de kuşatıldıktan sonra büyük ihtimalle kendisi de pes edecektir. Ve Lakia'daki kuşatma da aynı şekilde bitti. Kendisi komple anekse müsaade edecek mi? Aa, ediyor. Güzel. O halde aneksleyelim. Yapmamız gereken korlar da biteceği için en kısa zamanda Altın Orda'yı da kurmuş oluruz. Keşke burada Transoxiana ile bir sınır komşusu yapabilseydik kendimizi. O aklıma gelmedi mesela. Ve mümkünse dostlar güzel gelir veren yerlere de bina basacağım. Artı on dukat veren her yere bastım gördüğünüz gibi. Oyrat bizimle komşu olmadı maalesef ki. Artık şuradaki <laughs> korlarımız da biterse. Aa, yanlışlıkla stability bastım. Neyse, başımızın gözümüzün <laughs> sadakası olsun. Evet dostlar, o stability'yi basmasaydık şu anda büyük ihtimalle beşinci administratif <laughs> teknolojimizi araştırmış ve ilk teknoloji grubumuzu açmış olacaktık. üçüncü government reform olarak size benim önerim Land Maintenance Modifier. Zaten Religious Society almasanız dahi burada ilk idea grubumuz Horde, Uni Horde Idea olacak. Ve gördüğünüz gibi zaten burada Religious Unity artı yüzde yirmi beşte veriyor. O yüzden dostlar burada alacağınız Government Reform'da ileriye dönük bir şekilde düşünmeniz sizin için daha yararlı olacaktır. O yüzden ben burada Lip Service alacağım ki ordularım daha ucuz olsun. Yorumlarda birkaç kişi gördüm. Horde'ların ekonomileri çok kötü, işte gözümü korkutuyor, bir işte oynar mısın vesaire yazan birkaç kişiyi gördüm. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde ekonomide bir sıkıntı yaşadık mı? Hayır. Her <laughs> videoda olduğu gibi sürekli borç aldık. Borçlarımızı ödedik sonrasında zaten. Yani çok da zorlamadı. O yüzden dostlar ekonomi konusunda herhangi bir şüpheniz olmasın. Sadece ihtiyacınız olan tek şey ne yaptığınızı biliyor olmanız lazım. Başka hiçbir esprisi yok ve beklenilen anda geldi. Reform the Golden Horde'a da tıklayalım. Yes please yapalım. Idealarımız yenilendi.
Golden Horde ideaları çok daha iyi Great Horde'dan. Yeni idealarınız çok daha güçlü. Özellikle Core Creation Cost eksi yüzde yirmi beş, Cavalry Compatibility artı yüzde yirmi ve Manpower Recovery Speed artı yüzde yirmi aynı şekilde. Bir de buradan Tolerance of the Heathens, yani sizin dininize mensup olmayan topraklarda çok daha az isyan yiyorsunuz. Yani ideaların genel bütünü World Conquest'te gitmenizi sizi zaten mecbur bırakıyor. bin dört yüz kırk dörtte başladık Great Horde olarak. İlk önce Ryazan'ı yedik. Ardından Kırım'a savaş açtık. Nogay'dan ihtiyacımız olan toprakları aldık. Sonrasında Kırım'ı komple bir şekilde aneksledik. Ardından Kazan'a da saldırdık ve ondan da ihtiyacımız olan toprakları ve Başkirt'teki de altın madenini aldık. Moskovi'ye daldık. Çünkü burada Moskovi Kazan'a saldırdı ve Çağatay'da savaşa geldi. Moskovi onlarla uğraşırken biz de aynı şekilde Moskovi'ye savaş açtık. Özbek, yani ittifakamızı, iki ittifakımızdan birini savaşa çağırdık. Özbek sağ olsun heavy lifting, yani ağır eşek yükünü o çekti. <laughs> Sadece geldik toprakları kuşattık ve bulduğumuz, gördüğümüz, yenebileceğimizi düşündüğümüz ve yenebileceğimizi bildiğimiz küçük ordu steklerini yendik, yok ettik ve sonrasında da zaten ihtiyacımız olan toprakları Moskovi'den de aldıktan sonra Özbek'e savaş açtık. İttifakımızı bozup beş sene bekledik o arada. Özbek'ten de ihtiyacımız olan toprakları aldıktan sonra aynı şekilde Nogay'dan da büyük bir toprak parçası kopardık kendimize. Ve gördüğünüz gibi dostlar sadece yirmi dokuz senede, hadi biz ona otuz diyelim, otuz senede Golden Horde'u kurduk. Tabii ki de ben bu videoda Moğol İmparatorluğu'na gitmediğim için çok fazla sineklemedim. Sadece ihtiyacımız olan toprakları aldım. Tabii ki de burada Oyrat bizde keşke sınır komşusu olsaydı ki direkt olarak buradan Çin'e bir hat çekip Çin'le de aynı şekilde savaşabilirdik. Evet, çok da uzatmanın bir manası yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun ikinci partını istiyorsanız tabii ki de ne yapacağımız belli. Moğol İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.